Merhabalar. Bugün üretim kafesi hakkında kısa ve ufak bir bilgi paylaşmak istedim. Ee, üretim kafeslerimizde büyüklüğüne bağlı olaraktan bir veyahut da iki tane tüneklik kullanabiliriz. Bu biraz geniş olduğu için ben iki tane tüneklik göstermek istedim. Bir tanesi normalde tünemeler için, diğeri de herhangi bir yuvalık takıldığında yuvanın yanında bulunsun diye. Çünkü erkek kuşlar dişi kuşları beslemeleri gerekir. Bu da daha rahat bir etmelerini sağlar. Daha sonrasında üretimde kuşlarımızın sağlığını düşünmem, düşündüğümüz için şöyle bir mineral kap dediğimiz üründe Girit kuş kumu kullanmamız şart. Bu da kuşlarımızın sindirim sistemleri için çok faydalıdır bu kum. Bunu kafesimizin herhangi bir bölgesine yerleştirip kuşlarımız bunları buradan rahatça tüketebilirler. Tabii ki bu sırf ben bu kumu koydum, işte yemlerini verdim, sularını verdim, ben işte kuş bakıyorum demekle olmaz. Buna istinaden şöyle gaga taşlarımız vardır. Alçıdan yapılma. Normalde kalamar kemiği kullanmamız lazım. Fakat kalamar kemiği çok pahalı. Bunu da e, üreten arkadaşlar kalamar kemiğini alçıyı falan karıştırıp o şekilde yapıyorlar. Gene bir şekilde bir mineral, bir kalsiyum alıyor hayvanlarımız. Bunu herhangi bir kafesimizin iç bölgesine bir tele monte edebiliriz. Bunu da kuşlarımız rahat rahat gelip tüketebilirler. Daha sonrasında mineral blok dediğimiz bu şekilde yine aynı Girit kuş kumundan üretilmiş, sindirim sistemleri için faydalı. Artı aynı zamanda da gagalarını törpülemeleri için çok faydalıdır. Bunları da her kafesin herhangi bir noktasına asarsanız kuşlarınız rahat rahat tüketecektir. Yemlik suluk zaten standarttır. Ee, eğer ki yemliğinizi de akıllı yemlik alırsanız bu üretimde size çok kolaylık olacaktır. Çünkü herhangi bir şu tarzdaki bir kaptaki bir yemlikten üstü kabuk kaplar, altta yem olur. Siz bunları her gün üflemeniz lazım. İşte ne bileyim alttaki temiz yemi bulması lazım. Bu şekilde. Ben üretimimde bu tarz kapları mama kabı olarak kullanıyorum. Bunların içine mamasını koyduğum vakit tele asıyorum. Kuşlar bundan gelip rahat rahat mamalarını yiyip yavrularını besliyorlar. Tabi mama kabı sırf bu şekilde de kalmıyor. Çünkü yavrularımız büyüyüp yuvadan çıktığı vakit aşağıda yem yemeleri lazım. Onda da şöyle bir kap kullanıyorum. Bunlara mama kabı diyorlar. Pet shoplardan rahat rahat temin edebilirsiniz. Gelelim tünekliğe. Tüneklik ben ahşap kullanıyorum. Çünkü doğada bu hayvanlar ayak tırnaklarını bir ağacın dalına batıraraktan tünüyorlar. Biz kalkıp da böyle bir plastik kullanırsak bu hayvanımızın hem sağlığına her Tünekte durmasına zararı vardır. En güzeli ahşaptır. Tabi bu herkesin kendi fikrine bağlı olaraktır. Veyahut da elinde bu malzeme vardır. Ben plastiği kullandım, işte ahşap alamadım, şudur filan, bu tarz şeyler olabilir. E, bu videomda bu tarz böyle küçük bir bilgi vermek istedim. Bir dahaki videomda işte hangi mineraller, hangi vitaminler, hangi ürünler kullanabiliriz, bu konu hakkında bilgi vermek isterim. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi